Arkadaşlar merhabalar. AYT konularımızdan tarım ürünlerine devam edeceğiz. Geçen dersimizde tarımdan bahsetmiştim. Bugün bir de değişiklik yapacağım. Sizlere daha önce verdiğim notlar zaten elinizde var. Dersin sanal ortamda böyle biraz daha görsel olması yönüyle bilgisayarın üzerinde resimlerle beraber hem de aklınızda tarım ürünlerinin resimlerini de görmüş olursunuz. Göreniniz vardır, görmeyeniniz vardır. Dolayısıyla tarım ürünlerinin resimleriyle beraber tarım konusuna devam etmiş olacağız arkadaşlar. Dersimizi biraz daha eğlenceli hale getirmiş olacağız. Konuya daha önce giriş yapmıştık. Onun için burayı biraz hızlı geçeceğim. İntensif tarım, ekstansif tarım, bunları geçen dersimizde bahsetmiştik tarım yöntemlerinden. Tarımda verimi etkileyen faktörlerden de yine bahsetmiştik. Tarım ürünlerimize başlamıştık. Birinci grubumuz tahıllardan buğday, arpa, çavdar, yulaf, mısır, pirinçten de yine geçen dersimizde bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle üzerinden Türkiye'de yetiştirildiği yerleri bir inceleyerekten tekrar etmiş olalım hem. Gördüğünüz üzere Türkiye'de buğday arkadaşlar Karadeniz sahili haricinde hemen hemen her yerde buğday tarımını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Karadeniz sahilinde neden buğday yok? Çünkü burada 4 mevsim yağış var. 4 mevsim yağışın olduğu yerde buğday ne yapmaz arkadaşlar? Yetişmez. Yine doğuya doğru gittiğimizde de buğday üretiminin azaldığını görmekteyiz. En yoğun olarak üretiminin yapıldığı yer İç Anadolu, Güneydoğu ve Trakya'da neresi şurası? Ergene dediğimiz yerde de buğdayın üretiminin yapıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir tarım ürünü tahıl demiştik, bunları hatırlarsanız arpa demiştik. Arpanın da dikkat ederseniz en yoğun olarak üretildiği yer neresi? İç Anadolu bölgesi. Doğuya doğru gittiğimizde yine azalmakta. Karadeniz kıyılarında ise üretimi yok denecek kadar ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Arpadan sonra bir diğeri mısır. Tahıllarımızdan. Mısırın üretiminin yapıldığı yer, en yoğun olarak yapıldığı yer gördüğünüz üzere Çukurova yöresi arkadaşlar. Sonra Ege bölgesinde, efendim Hatay'da Amik Ovası, Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarımı yapılıyor. Karadeniz kıyılarında doğal olarak kendi kendine yetişebilme olanağına sahip. Çünkü Mısır'ın diğer tahıllardan önemli bir farkı, diğer tahıllarda kurak döneme ihtiyacımız, uzun bir kurak döneme ihtiyacımız varken Mısır'da kurak döneme ihtiyacımız diğer tahıllardaki kadar uzun olmasına gerek yok. Dolayısıyla dört mevsimin yağışlı olduğu yerlerde de mısır tarımı ne yapılabiliyor? Yapılabiliyor. Çeltikten bahsetmiştik yine geçen dersimizde. Efendim sulak yerlerde yetişir demiştik. Büyük akarsuların vadi içlerinde, Fırat ve Dicle içlerinde, Orta Karadeniz'de Yeşilırmak ve Kızılırmak havzalarında gördüğünüz üzere bakın en yoğun tarımının yapıldığı yer ise neresi arkadaşlar? Trakya'da Ergene dediğimiz hangi ırmağımız var burada? Meriç ve Ergene çayı, Tunca ırmakları buradan Meriç'in kollarından. Dolayısıyla en yoğun olarak tarımının yapıldığı yer Trakya'dır diyebiliyoruz pirinç tarımı için arkadaşlar.
Yine bir diğer grubumuz. Şöyle de bir etkinliğimiz var. Buna da bakalım. Yanda 4 tahılın 2016 yılı içindeki üretim miktarları verilmiştir. Numaralarla gösterilen bu ürünlerin hangileri olduğunu aşağıya yazarak bunların yeterlilik oranı ile ilgili yorum yapınız diyor değerli arkadaşlar. Bir numarada tahıl deyince ülkemizde en çok yetiştirilen tahıl hangisi demiştik? Buğday. En çok tahıl tarımı buğday yapılıyor. Buğdaydan sonra 2 numarada değerli arkadaşlar en çok tarımı yapılan buğdaydan sonra hangisi geliyor? Arpa geliyor. Arpadan sonra mısır. En az tahıl tarımı deyince de aklımıza ne gelmesi gerekiyor? Pirinç arkadaşlar yapabiliyoruz. Bunların yeterlilik durumuna baktığımızda ise değerli arkadaşlar buğday ve arpa üretimimiz bize yetiyor ama mısır ve pirinç üretimimiz yıldan yıla yetmeyebiliyor ve yurt dışından ne yapabiliyoruz? İthalatını yapmak zorunda kalabiliyoruz diye ifade edebiliriz. Evet, buraya kadar daha önceki dersimizde bir gelmiştik. Şimdi tahıllardan sonra ikinci grup tarım ürünümüz değerli arkadaşlar sanayi bitkileri. Sanayi bitkileri deyince ben ne anlayacağım sanayi bitkilerinden? Yani tarladan kaldırıldıktan sonra bir fabrikaya götürülüyor. Fabrikada bunlar ne yapılıyor? İşleniliyor. Farklı mamul maddelere çevrilebiliyor. Bunlara biz ne diyoruz? Sanayi ürünleri diyoruz. Yağ üretiminde kullanılanlar var. Yağ üretiminde kullanılanlara yağ bitkisi şeklinde de ifade edebiliyoruz. Neticede yağ sanayide onlar kullanılmış oluyor. Diğer türlü diğer gıda maddelerini ürettiklerimizi de sanayi bitkisi şeklinde ifade edebiliyoruz. Bunlardan birincisi değerli arkadaşlar şeker pancarı. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Bakın toprağın üzerindeki hali bu ama altta efendim yumrulu bitki dediğimiz bitkilerden bir tanesi. Yetişme şartlarına baktığımızda şeker pancarı değerli arkadaşlar gelişme döneminde su isteyen, olgunlaşma döneminde ise yine kuraklık isteyen bir tarım ürünü. Sulanma isteği mutlak surette gereklidir diyoruz. Su yoksa şeker pancarını yetiştirmemiz mümkün değil değerli arkadaşlar. Şeker pancarının ülkemizde en fazla yetiştirildiği yere bakacak olursak arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde çok yoğun bir şekilde yetiştirildiğini söyleyebiliyoruz. İç Anadolu bölgesinde özellikle Konya, Kayseri, efendim Yozgat yöresi, Kırşehir, Nevşehir buralarda şeker pancarı tarımının yoğun olarak yapıldığını söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Birinci sırada Konya ilimiz var şeker pancarı tarımında. Yine şeker pancarı ile ilgili bilmemiz gereken bir iki özellik var arkadaşlar. Nedir o? Şeker pancarının şöyle bir özelliği var. Tarladan pancar söküldükten sonra arkadaşlar bekletilmeden işlenilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bekletilirse bir kuruma meydana geliyor. Kuruma meydana geldiğinde de elde edeceğimiz şeker miktarında azalma oluyor. Onun için tarladan sökülür sökülmez ne yapılması lazım? Efendim işlenmesi gerekiyor. Bu nedenle diyoruz ki şeker fabrikaları şeker pancarının tarımının yapıldığı yerlerde kurulur.
Tarımı nerede yapılıyorsa şeker fabrikaları da oralardadır. Dolayısıyla sanayi ile ilgili bu aklımızda kalsın. Tarımının yapıldığı yerlerde de ne vardır diyoruz? Şeker fabrikaları bulunmaktadır şeklinde yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir özelliği ise pancarı sıktıktan sonra, yani içinden şeker üretmek için suyunu aldıktan sonra geriye kalan küspesinden ise hayvancılıkta yem olarak kullanabiliyoruz bunu. Hayvancılıkta yem olarak kullanıldığı için şeker fabrikalarının etrafında da hayvancılık faaliyetlerinin geliştiğini de yine söyleyebiliriz. Mesela İç Anadolu'da Konya, Kayseri gibi illere bakın. Hayvancılıkla ilgili ürünlerin, yani peynir üretimi olsun, süt üretimi olsun, et ürünlerinin üretimi olsun, buralarda çok yoğun bir şekilde yapıldığını söyleyebilmekteyiz değerli arkadaşlar. Diğer bir sanayi ürünümüz nedir? Pamuk arkadaşlar. Pamuk da önemli bir sanayi ürünü. Ne yapıyoruz pamuktan? Tekstil sanayisinde yararlanıyoruz. Pamuk yine yetişme döneminde sulama isteyen, su isteyen, olgunlaşma döneminde ise kesinlikle yağış istemeyen. Su verebilirsiniz kozaya, kozalar açıldıktan sonra tabandan su verilebilir ama üstten mutlaka ne olması gerekiyor? Kuraklık olması gerekiyor, güneş olması gerekiyor. Dolayısıyla böyle yerlerde yetiştirilebilen bir tarım ürünüdür diyoruz. Pamuk dediğimiz tarım ürünü için arkadaşlar. Pamuktan nasıl yararlanıyoruz? Pamuktan arkadaşlar kozasından alıyorsunuz, ip üretiyorsunuz. İpliği işte kumaş yapımında, tekstil üretiminde kullanıyorsunuz. Pamuktan kozayı aldıktan sonra içinden tohumu çıkıyor. Ona çiğit adını veriyoruz. Çiğit. Çiğiti sıktığınız içinden yağ çıkıyor. Dolayısıyla yağ üretiminde kullanabiliyorsunuz. Sonra şu dal kısımlarında, kırsal kesimde yakacak olarak da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Pamuk üretiminin yapıldığı yere baktığımızda en fazla üretiminin yapıldığı yerin arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesi. Özellikle Urfa çevresi. Tabii geçmişte Akdeniz, Çukurova yöresi çok yoğun bir şekilde pamukçulukta kullanılıyorken günümüzde bu nereye kaymış? Güneydoğu'ya kaymış. Güneydoğu'ya kaymasının sebebi nedir diyoruz? Buradaki GAP projesi. GAP projesinden dolayı toprakların sulanabilir hale gelmesi. Ne dedik? Pamuğun yetişmesi için suya ihtiyacımız var dedik. Dolayısıyla Güneydoğu Anadolu bölgesinde pamuk tarımı. Sonra Akdeniz bölgesinde ve Ege kıyılarımızda da yine pamuk üretiminden söz edebilmekteyiz. Bir diğer sanayi bitkinimiz arkadaşlar tütün. Tütünün çok özel yetişme şartı yok. Hemen hemen her yerde tütün tarımı yapılabiliyor. Efendim şöyle sıcaklığı olacak, böyle yağış olacak gibi çok özel bir şartı olmayan bir tarım üründür de diyebiliyoruz arkadaşlar tütün için. Ancak üretimi devlet kontrolündedir diyoruz tütünün. Neden? Çünkü tütünde kalite önemlidir arkadaşlar. Kalitesi yüksek olması istendiğinden dolayı tütünün her yerde yetiştirilmesine ne yapmaz? Devlet izin vermez. Onun için tütün yetiştirebilmek için devletten bir tütün yetiştirme belgesi alınması gerekiyor. Ülkemizde kaliteli tütün deyince arkadaşlar özellikle Ege bölgesi, Denizli Manisa yöresi, Sonra Güneydoğu'da Adıyaman, Karadeniz'de de Samsun, Amasya çevresi arkadaşlar tütün tarımı için elverişli olan yerlerdir diyoruz. Ülkemizde tütünün en fazla yetiştirildiği yerlerin buralar olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Tütün nerede kullanılıyor? Malum sigara üretiminde kullanılıyor. Sonra kimya sanayide, efendim kozmetikte, değişik ilaç yapımında da tütünden yararlanıldığını söyleyebilmekteyiz değerli arkadaşlar. Bir diğer tarım ürünümüz arkadaşlar haşhaş. Bakın bitkisi burada görüyorsunuz. Şöyle yumru şeklinde. Bunun etrafında tabii yaprakları da var. Olgunlaştıktan sonra ortada sadece ne kalıyor? Şu tohum olan kısmı kalıyor. Bunu kırdığınızda değerli arkadaşlar içinden şöyle minik minik tohumları ne yapmış oluyor? Çıkmış oluyor. Buna biz ne diyoruz? Haşhaş bitkisi. İçinden çıkanları da haşhaş tohumu şeklinde ifade ediyoruz. Haşhaş üretimi devlet kontrolünde yapılıyor değerli arkadaşlar. Duymuşsunuzdur mutlaka. Uyuşturucu üretiminde, narkoz yapımında kullanılan bir bitkidir diyoruz. Tabii şu uyuşturucu bunun neresinden yapılıyor? Şu içinden çıkan bu çekirdeklerden değil arkadaşlar. Bunun şu yeşil halinin kabuğunun içindeki suyun sıkılmasıyla uyuşturucu üretildiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla ekmeklerin üzerinde de bazen böyle haşhaş tohumu tüketiyoruz. Bunları gördüğümüzde ya işte bunun uyuşturucu etkisi var mıdır diye düşünmeye gerek yok. Dolayısıyla haşhaş hem uyuşturucu yapımında kullanılıyor ama gıdada da ekmek sanayide de değişik unlu mamullerin yapımında da haşhaş üretimi, tüketimi kullanılabildiğini söyleyebiliyoruz. Ülkemizde üretildiği yere bakacak olursak arkadaşlar nerede demiştik? Afyon, İç Batı Anadolu bölümünde Afyon, Uşak, Kütahya yöresinde tarımının yapıldığını söyleyebiliyoruz. Bir diğer tarım ürünümüz kenevir değerli arkadaşlar. Kenevir de yine uyuşturucu yapımında kullanılan bir tarım ürünü. En çok üretildiği yer Karadeniz kıyılarımızda. Efendim Orta Karadeniz'de Samsun, Batı Karadeniz'de Zonguldak, Kastamonu yöresi arkadaşlar. Bitki gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Bunun yapraklarını aldıktan sonra şu ortada kalan kısmı arkadaşlar lifli bir yapıda. Bu lifli yapıdaki bitkinin kısmını ezdiğinizde bundan urgan yapımında, halat yapımında ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Sağlam bir lif yapısı var. Yine tohumlarından da uyuşturucu üretiminde kullanıldığından dolayı efendim devlet kontrolünde tarımı yapılan bir üründür diyebiliriz arkadaşlar. Kenevire benzeyen bir ürünümüz de keten değerli arkadaşlar. Keten yine kenevire benzer. Dolayısıyla baktığınızda yapıları da birbirine aynıdır. Üretimi yine devlet kontrolündedir. Çünkü o da uyuşturucu yapımında kullanılıyor. Liflerinden ise keten kumaşı dediğimiz kumaşın üretiminde kullanılıyor. Üretimi deyince ketenin arkadaşlar, ketenin en çok üretildiği yer Batı Karadeniz yine Zonguldak yöresi, Marmara'da Kocaeli yöresi, Yalova yöresinde keten tarımının yapıldığı yerleri de görebiliyoruz. Burada şöyle bir bilgi notumuz var. Keten, kenevir, haşhaş, pirinç, tütün bunlar arkadaşlar Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın verdiği özel izinle yetiştirilebiliyor. Neden? Çünkü ketende, kenevirde ve haşhaşta ne var? Uyuşturucu yapımı var. Bunu devletten habersiz, izinsiz ne yapamazsınız? Yetiştiremezsiniz. Pirinç neden devletten habersiz yetiştirilemiyordu? Geçen dersimizde söylemiştik. Çünkü pirinç tarımının yapıldığı yerler sulak arazilerdir. Sulak arazilerde ise sivrisinek sayısını arttırdığından, bu da sıtma hastalığına neden olduğundan dolayı efendim pirinç tarımı da yine devletten habersiz yapılmaz. Tütünde de az önce belirttik arkadaşlar. Tütünün kalitesi açısından efendim devletten izinsiz habersiz yetiştirilmesi nedir diyoruz? Yine yasaktır şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Çay bir diğer sanayi bitkilerimizden arkadaşlar. Çayın yetiştirildiği yer ülkemizde Doğu Karadeniz kıyılarında %80'i sadece bir ilimizde. Hangi ilimiz o da? Rize yöresinde. Yetişme şartlarına baktığımızda güneşi sevmeyen, bol su isteyen, bol yağış isteyen, bol nem isteyen bir tarım ürünü değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu şartların ülkemizde sağlandığı yer Doğu Karadeniz, Rize yöresi, Artvin yöresi, kısmen Trabzon yöresi şeklinde ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla çay tarımı deyince aklımıza neresi gelmesi gerekiyor? Doğu Karadeniz'de Rize yöresi aklımıza gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Rize'den sonra Artvin, Trabzon, Giresun kıyılarında da var ama çoğunlukla tarımının dediğim gibi %80'i nerede yapılıyor? Rize yöresinde tarımı yapılmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Çayla alakalı şunu da söyleyelim. Ülkemizin çay üretimi kendi kendine yetebilir mi? Ülkemizde çay üretimi kendi kendimize yetebilir ama biz kaliteli çayı bazen yurt dışına satabiliyoruz. Onun yerine de dışarıdan arkadaşlar çay ithalatı da yaptığımız olabiliyor deyip sanayi bitkilerini bu şekilde tamamlamış olalım. Sanayi bitkilerine ilave olarak anasondan ya da gülden de bahsedebiliriz değerli arkadaşlar. Anason deyince içki yapımında kullanılan bir bitki, daha çok Trakya yöresinde. Gül tarımı deyince de bu da daha çok Isparta yöresinde yağ üretiminde de kullanılan bir bitkidir diyebiliriz. Yağ bitkilerine de bir sonraki derste devam edelim. Kolay gelsin diyorum.